Merhaba arkadaşlar. Birkaç gündür ara verdik videolarımıza. Tekrar kaldığımız yerden devam edelim. Bir video paylaştım. Özgür Özel gene telef oldu, melef oldu diye bir sürü otobüsün içinde şeyler saçmalamış. Arkadaşlar, şimdi bu adam eee, o kadar uyarılarıma rağmen, o kadar yayınladığım videolara rağmen hala da olayın ne olduğunu anlayamadı. Hala da C H P'yi ne duruma soktuğunu anlayamadı. Kardeşim, sen aklını başına bir an önce devşir artık. Aklını baş... Eğer şeyin yoksa, şaiben yoksa, şaiben yoksa eğer bir an önce aklını başına devşir, C H P'yi ayır, de ki bir karar al. Ben C H P'yi bari kurtarayım artık de. Yani çünkü gidişat öyle bir saçma sapan yerlere gitti ki. Şimdi üçüncü, dördüncü, beşinci, altı, kaçıncı dalgalar gelecek bilmiyoruz. İşin içine kimler girecek? İstanbul'da karışacak mı? Ankara'da karışacak mı? Belli değil. Deliller toplandıkça işler karışıyor. C H P karışıyor. Özgür Özel, bir karar alın kardeşim. Bu yılların partisi. Öyle ya da böyle. Seçilememiş olsanız bile şimdiye kadar bir partisiniz sonuçta. Partiyi bari kurtarın. C H P'yi kurtarın. Yani bir miktar seçmeni var bu partinin ya. Hala da Ekrem İmamoğlu'nun, ya kardeşim çıkın halkın karşısına. Biz bir hata yaptık. Bu adamın peşine takılmakla, C H P'yi bu adamın peşine takmakla bir hata yaptık. Özür diliyoruz. Hatamızı anladık. Hatamızı anladık. Bu yoldan dönmeyi tercih ediyoruz deyip ilişkinizi kesin ve C H P'yi kurtarın kardeşim. Bakın. Anlayamıyorum ne yapmaya. Ya hiç mi bu C H P'de bir tane danışman yok mu ya? Ya o benim videoları izleyin. Ben size gerekeni söylüyorum. Bu yok telef olmakmış. Hayvan hakları savunucuları bile bunu kullanmıyorlarmış artık o kelimeyi. Abi neyin kafasını yaşıyorsun Özgür Özel? Kardeşim kendinizi bir an önce sıyırın. Temize çıkarın. Bakın önümüzde Cumhurbaşkanlığı seçimleri var. Bir an önce C H P'yi aklayın. Sizin derdiniz ne? Yani düşünüyorum, çocuk yapmaz ya bu hareketleri. Bakın çocuk gerçekten söylüyor. Bu, bu işlerde bir tuhaflık var ya. Çocuğun yapmayacağı hareketleri yapıyor Özgür Özel. Ya Özgür Özel oraya kondu biblo olarak C H P'yi bitirmek için. Aklıma bin çeşit şey geliyor ya.
Anlayamadım gitti bu Özgür Özel'in derdini, ben anlayamadım gitti. Gece yatıyor saçmalıyor, sabah kalkıyor saçmalıyor. Bu adamın ne olduğu delillerle, ispatlarla belli. Bak karısının da sesi çıkmıyor şimdi. Çoluk çocuğun da sesi çıkmıyor. Çekildiler çünkü anladılar olayı. İşin içinden çıkılmayacağını anladılar. Bırakın artık bu işleri ya. Bir gerçeği görün kardeşim. Bundan sonra gene yarın daha önemli bir konuyla devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar. İyi akşamlar.